Havaların soğuması ve kış mevsiminin de yaklaşmasıyla birlikte vatandaşları kış telaşı sardı. Odun ve kömürcü esnafının da işlerinde yavaş yavaş hareketlilik başladı fakat fiyatlar cep yakıyor. Havalar soğudu, kış kendini iyiden iyiye göstermeye başladı. Depremlerden sonra 3. kışını geçirecek olan Malatya'da vatandaşların odun ve kömüre talebi nasıl soralım. Malatya Mahrukatçılar Odası Başkanı Orhan Özbek işlerin durgun olduğunu belirterek vatandaşların hala odun kömür alamadığını, çünkü deprem sonrası yeri değişen esnafın yeni yerlerinin bulunamadığını kaydetti.
Esnafımızın çoğu yerler yıkıldı. Tüketicilerimiz konteyner'de kalıyor. 120 bin kişiye yakın konteyner kentte kalıyor. Bakacağız işte, zamanı bekliyoruz ama umduğumuz gibi olmuyor yani, tabii işler dadıyor. Kırsaldan talepler daha başlamadı. Odun kömür tabii köylerine gidiyor. Odunları vardı. Bahçelerinde odunları kesiyorlar. Bir taraftan devletin verdiği kömürler var. Bedava kömürler verdiği. Tabii bunlar da bizi etkiliyor. Doğal gaz var. Konteynerlerde elektrikle ısınıyorlar vatandaşımız. İşte yavaş gidiyor işlerimiz. Mahrukatçı sitesi duruyor ama yine de yazıhanelerimiz vardı mahalleler arasında. Oraya gelip vatandaşlarımız orada alışveriş yaptı. Tabii oralar yıkılınca biraz güçlük çekiyorlar. Her sektörde güçlük çekiliyor. Örneğin ayakkabıcıyı bulamıyor, manifaturacıyı bulamıyor. Yani her sektörde sıkıntılarımız var bizim.
Kömür fiyatlarının değişiklik gösterdiğini söyleyen Özbek, cinsini sayarak tek tek fiyat da verdi.
Fiyatlar bu sene pres kömürlerimiz 7800-8000 arası gidiyor. Rus niyeti dediğimiz lignit kömürlerimiz 9600-10.000 arası gidiyor. Kayısı odunumuz 4500 arası gidiyor.
Malatya'da geçen sene odun konusunda sıkıntılar yaşandığını hatırlatan Özbek, bu sene odun bolluğu yaşandığını söyledi ve odun fiyatlarını da açıkladı.
Odun bu sene bol. Geçen yıllara göre biraz odundan sıkıntısı vardı bizim esnafımızın. Bu sene bol odunumuz. Tabii satış olmayınca ondan sıkıntılarımız oluyor. Stoklar vatandaş da satamıyor. Köylü de odununu satıp getiremiyor. Yani herkes sıkıntıda bu odun konusunda. Odun fiyatları, kayısı odunu zaten var şimdi. 4500 liraya satıyoruz.
Zehirlenmelere karşı da uyarılarda bulunan Özbek, kayıt dışı kömürlerin alınmaması gerektiğini vurguladı.
Kayıt dışı gelen kömürler oluyor. Bunların da dikkat etsinler. Mahrukatçı esnafından alsın, siteden alsınlar. Kalorisi yüksek, kükürt oranı düşük kömürler alırsalar vatandaşların da sağlığı açısından da iyi olur. Kendileri de bazı zehirlenmeler oluyor ki duyuyoruz işte televizyonda veya bizler de şahit oluyoruz bazı konulara. Bu kükürt oranı yüksek kömürlerde hava kirli yapan kömürler almasınlar ki kendileri de sağlığı yönünden sıkıntıya düşmesinler.